Bugün size bir tane anımı anlatarak başlayacağım. Şimdi geçtiğimiz aylarda ben bir kongreye gitmiştim ve oradaki arkadaşlarımdan bir tanesi şey dedi. Ya hazır gelmişken bize de uğrayın. Annem çok güzel yemek yapıyor. Sizi de epeydir davet ediyor. Buyurun gelin dedi. Biz de neyse arkadaşlar olarak toplandık. Annesinin yemeğini yemeye gittik. Böyle çok güzel bir hazırlık yapmış. Kendi kültüründen falan bir sürü yemek hazırlamış annesi. Ondan sonra annesi böyle bazı psikolojik sıkıntılar yaşıyormuş. Hastalıkları falan varmış. Benim götürdüğüm arkadaşlarımdan bir tanesi de psikiyatristti. Sonra dedi ki evladım dedi sen iyi bir psikiyatristmişsin. Doktorlarla ben daha öncesinde konuştum. Şöyle şöyle de problemlerim var. Ya sen de bir baksan dedi, bana bir geri dönüş versen. Ben bıktım usandım bu rahatsızlıklarımdan falan dedi. Neyse o doktor arkadaşımız da dedi ki abla sen anlat derdini ben bir dinleyeyim. Bir de şu doktorların verdiği ilaçları bir göster bana. Bir de ne dediler sana söyle bakalım deyince. Neyse aralarında konuştular. Sonra ilaçları getirdi o hanım ablamız. Bak dedi bu ilaçları verdiler, şunları şunları yap dediler bana diye. Sonra arkadaş da dedi ki ya abla dedi sana doğru ilacı vermişler. Doğru şeyleri yap demişler. Hani tam da senin sıkıntına uygun olan şeyler. Niye etki etmedi ki falan deyince abla dedi ki ya ben onları dedi bir iki kere falan kullandım dedi. Sonra o arkadaş da şaşırdı tabii, hani hem doktora gitmişsin hem ilaç almışsın niye bir iki kere kullandın deyince ya yavrum sorma dedi, ben kendimin düşmanıyım dedi. Şimdi bugünkü konumuz kendinin düşmanı olan insanlarla ilgili arkadaşlar. Kendini sabote etmek hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar hepinizden bana bir bakmanızı rica edeceğim. Bakamayanlar, telefonu bir kenara koyanlar beni hayal etsinler. Şimdi sizin gördüğünüz bir tane Pınar var ama Pınar sadece YouTube'da video anlatan ya da psikolojik danışmanlık yapan bir insan değil aslında. Pınar'ın içerisinde çeşitli durumlara, çeşitli insanlara, çeşitli yaşantılara göre oluşmuş çeşitli parçaları var. Nasıl yani? Sizin gördüğünüz Pınar tam ve bütün olarak görünse de annesinin babasının yanında belki şımarık bir kız çocuğu olarak davranan ve öyle hisseden bir tarafı var. İş yerinde katı, sınırları net, belki beklentisi çok yüksek, talepkar bir Pınar var. İşte arkadaş ortamında daha oyunbaz, daha muzur, daha neşeli, daha böyle keyfi yüksek bir çocuk parçası olan bir Pınar var. Sosyal hayatında ya da böyle resmi işlerinde ara ara esneyebilen, ara ara katı olan, biraz daha duvarını örebilen bir Pınar var. İyi de Pınar bir bütünken Pınar nasıl oluyordu böyle parça parça oluyor? Ki bu sizde de var. Siz hep görünür, mesela eşinize davrandığınız gibi ailenize davranıyor musunuz? Ailenize davrandığınız gibi iş arkadaşlarınıza davranıyor musunuz? Birçoğumuz bunu yapmıyoruz. Temelde böyle başkalarına karşı davranışlarımız biraz onlarla ilişkimiz ve biraz rollerimizden şekillenirken şimdi hiç bilmediğimiz bazı geçmişteki yaşantılarımız, incinmelerimiz, korkularımız, kaygılarımız da kendilerine uygun şekillerde bizde bazı parçalar üretirler.
Mesela siz çocukken işte çok sıkıntılı, böyle duygusal istismarcı, işte dediğini yapmadığınızda sizi küsen, cezalandıran, döven biriyle birlikteyseniz bir bakıcıyla, o zaman ne olur? Daha itaat eden, daha akıllı, daha uslu, daha korkak, daha ürkek bir parçanız canlanır. Çünkü anneniz sizi ona emanet etmiştir, babanız sizi ona emanet etmiştir. Onlar yoktur ama o vardır. O zaman o bakıcıyla geçinmek için hem korkan hem anlaşma yoluna giden bir parçanız gelişir. Bu da aslında ne? Duygusal istismara karşı sizin hayatta kalabilmek, çıldırmamak, delirmemek, ölmemek için geliştirdiğiniz bir stratejidir. Ya da mesela travmatik bir deneyim yaşamışsınızdır. Ne olsun bu travmatik deneyim? Mesela depremi yaşamışsınızdır, enkazın altında kalmışsınızdır ve ondan sonra bu deneyim size o kadar ağır gelmiştir ki hayatta kalabilmek, o acıyı, o insanın acziyetini, gücünün yetmezliğini, bir çırpıda canının yok olabileceğini, emeğinin boşa çıkabileceği duygusuyla çok korkarak, çok tedirgin olarak, çok panik halinde yaşamaktansa sanki yokmuş gibi yaşamayı öğrenen bir parçanız vardır. Sanki hiçbir şey olmamış gibi çıktık elhamdülillah dercesine yaşayan bir tarafınız vardır. Ya da mesela sizi böyle sürekli sürekli şımarttılarsa, şımarttılarsa, hayatınızda hiç sınır koymadılarsa, bir dur evladım, yapma evladım, bu yapılmaz evladım, bu kadar da değil diyen birisi olmadıysa sizin içinizde böyle talepkar, her şeyi isteyen, her şeyi hak gören, her şeyi yapabileceğini düşünen bir parçanız vardır. Bak bunların her birini örneklerle çeşitlendirmemin sebebi şu. Hepimizin içerisinde çeşitli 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 böyle parçaların olması aslında bizi biz yapan şeylerden bir tanesidir. Ama burada asıl mesele bu parçaların birbirleriyle entegre olup olmadığıdır. Yani bunlar aslında bizim yaşadığımız iyi ya da kötü deneyimlere karşı oluşturduğumuz çeşitli hayatta kalma metotları, hayatta kalma stratejileri. Çünkü o bakıcıyla mesela başka nasıl yaşayabilirsin ki? Çok cezalandırıcı, söz dinlemeni bekleyen, her yaptığın yanlışta seni işte sana kızmak için hazır bekleyen bir insana tabii ki akıllı olmak, uslu olmak, ortalığı dağıtmadan durmak, işte sürekli tetikte ve kaygılı olmak şeklinde bir parça yaratmalısın ki onunla geçinebilesin. Çünkü geçindiğin yerde ne olacak? Akşam ailene kavuşacaksın. En azından o günü geçirmiş olacaksın. Yani hayatta kalacaksın. Şimdi hepimiz böyle çeşitli durumlara karşı çeşitli parçalar üretiriz ve bu parçaların her biri içimizden bir miktar enerji yer değerli dostum. Nasıl yani? Mesela senin oyun oynamak çocuksu parçan, tamam mı, kendi içindeki keyif anında, neşe anında şarj olan, enerjide olan, hani bu carpe diem, aynda kal, mindful yap diye diye bize pompalanan şey var ya, kendilik ve andalığın farkındalığı, tatlılığı, şarj olma anını yaşamaktır.
Şimdi senin oyun oynama anların şarj olma anlarındır. Sen arkadaşlarınla buluştuğunda, keyifli bir sohbet yaptığında, işte kendi ilişkine vakit ayırdığında, belki yetişkin oyunlarından bir tanesi cinsellik yaşadığında sağlıklı bir şekilde kendini böyle daha şarj olmuş hissedersin. Ve bu şarj senin yaşamsal enerjindir. Hayatı devam ettirebilme enerjindir. Ve sen bu şarjı aldıkça diğer hayatın derdi, sıkıntısı, kederi, korkusu, kaygısı bunlara karşı böyle harcayabileceğin bir yakıt elde edersin. Şimdi bazı insanlar maalesef ki hayatlarında bu rahatlama alanlarını, yani o parçalarını doldurma anlarını yaşayamazlar. Çünkü diğer parçaları o kadar çok enerji yer ki bundan gelen bunlara bir türlü yetmez. Niye? Çünkü sistemin içinde bir elektrik kaçağı vardır. Şimdi sen çok büyük bir travmatik acı ya da anı yaşadıysan, çok büyük derken çok büyük olması illa böyle bir depremdir, afettir yaşamak değil. Şimdi travma şöyle bir şeydir. Senin şu kadarlık dayanma kapasiten var. Başına bu kadarlık bir olay geldi. Mesela sen maksimum 5 kilo market poşet taşıyabilirsin. Sana 50 kiloluk soğan patates poşeti verdiler, taşı dediler. Sen bu 5 kiloyu taşıyabilecekken 50 kiloluk yükü senin sırtına koyduklarında pat diye düşüverirsin, kolunu bacağını incitiverirsin. Duygusal travmalar da böyledir. Sen 5 kiloluk bir olayı taşıyabilecekken senin başına 50'lik, 100'lük bir olay geldiğinde pat diye düşüverir, bir tarafını acıtırsın ve şöyle olursun mesela, hani düştün ya, artık burunu tutarak hayatına devam etmeye başlarsın. Yani senin enerjin kanın sızmaması için kendine baskı yapmakla geçer. Senin duygusal enerjin oradaki acının, korkuların, duyguların, kaygının, aciziyetin, çaresizliğin sızmaması için orayı kapatmaya çalışarak geçer. Ve ne olur? Senin ruhsal enerjin artık buraya yönelmiş olur. Yani sen sürekli hem buraya bastırıp hiçbir şey yokmuş gibi hem de video anlatmaya çalışan bir insan olursun. Ve ne olur? Diğer şeylere, diğer parçalarına enerji kalmadığı için sen hayatını daha böyle otomatik modda yapması gerekeni yapan, gitmesi gereken yere giden, yaşaması gerekeni yaşayan, olması gerektiği gibi olan bir insan olarak devam ettirirsin. Artık dananın kuyruğunun koptuğu yere geliyorum. Self sabotaj bir miktar burada başlar değerli dostum. Senin çeşitli duyguların ve bu duygularla baş etmeye yönelik mekanizmalarının enerjisi buraya gittiğinde içinde dış dünyayı yaşamaya, kendin için bir adım ileriye gitmeye enerjin kalmaz. Sen kendin için bir hedef koyarsın, tamam mı? Koyduğun hedefe nedir bu hedef? Her sabah 7'de 8'de kalkmak gibi bir niyet koydun kendine, tamam mı? Sonra bir gün kalktın, iki gün kalktın, üçüncü gün artık dersin ki bugün de kalkmayayım ya. Ne oldu? Aslında sabah erken kalkma alışkanlığını elde etmek senin için önemliydi. İleride başvuracağın iş için önemliydi, sağlığın için önemliydi, hayatın için önemliydi. Bir sürü güzel yılbaşı şeyi doldurur gibi doldurarak başladın. Ama sonra ne oldu? Bir kere işte alarmını duymadın ve uyuyakaldın diye artık sabah 7'de kalkamayacağını öğrenmiş ve artık yapamayacağına inanmış bir insan olursun. Ben kalkamıyorum ya, ben yapamıyorum ya.
Dil öğrenmeye niyet edersin. Azıcık birazcık kendimi geliştireyim arkadaşım dersin. Ve ondan sonra bir başlarsın ki ya çok yorucudur, iş çok sıkıcıdır. İşten geldikten sonra bunu çalışmak çok yıpratıcıdır seni. Zaten hayatta bir sürü stresin vardır. Bir de buna ayıracağım vakit falan olur. Ve sen bu çalışmanı düşürmeye başlarsın. Ya iyi bir ilişkinin içerisindesindir. O fena bir tip değildir, sen fena bir tip değilsindir. Ama ne olur? Gelir gider, gelir gider. Şunu niye yapmıyor, bunu niye yapmıyor, bana şunu niye almıyor? İşte ya da kadın dediğin şöyle olur, böyle olur, bizimki niye bunları yapmıyor diye belirli vesveseler içine doğar, kaygılanırsın, endişelenirsin ya da bu beni zaten kesin terk edecek. Bak bilmem ne yaptı, 2 dakika mesajı geç attı, kesin bunda bir hatlar vardır dersin. Ve ondan sonra ne olur? Bir tartışma çıkarırsın, bir kavga, bir hakaret zinciri. Ya sen terk edersin ya o terk eder ve o ilişkiyi bozduğun bir noktaya gelirsin. Peki sen kendine niye bunu yaparsın? Çünkü sen enerjini kendi yaranı iyileştirmek için tuttuğun yerde diğer şeyleri yaşamaya ve bunlara farklı gözle bakmaya çok da vaktin kalmaz. Çünkü senin enerjinin büyük bir miktarı sadece senin yaranı iyileştirmek için gereklidir. Seni geliştirmek ve daha iyiye götürmek için değil. Seni insanlarla bir ilişki kur ve başkalarına içini aç diye değil. Sen kendini maddi manevi genişlet ve ferahlat diye değildir o enerjinin kullanımı. Yaran kanamasın diyedir. O yüzden buralar artık sen enerjini kullanmamaya başlarsın. Tamam mı? O yüzden lütfen bir yaran varsa öncelikle bunu bir fark ederek başla. Şimdi kendini sabote etmek de bu parçalarımızdan bir tanesi de şöyle bir parçamızdır. Ebeveynlerimizden miras aldığımız bir parça. Siz hiç şey diyen bir ebeveyn duydunuz mu? Ya Allah nasip ederse ben yavrumun it şerefsiz pezevenk bir insan olmasını istiyorum. Şöyle kendi ayakları üzerinde dursun. İtin şerefsizin önde gideni olsun diyeni duydunuz mu? Hiç kimsenin ebeveyni böyle demez. Ama ne der? Kendi ayakları üzerinde, sağlıklı, özgüveni, maddiyatı yerinde, şöyle kimseye muhtaç olmadan bir hayat yaşasın benim yavrum der. Bu ne demektir? Evladım özgürleşsin, güçlensin, maddi manevi kazansın, bu dünyayla savaşacak da, barışacak da cesaret olsun demektir. Ama ebeveyn davranışları öyle midir? Anne durur mesela, işte yakar sigarayı, der ki işte bizim kara bahtımız zaten, benim başıma ne gelir ki diyerek büyütür çocuğu. Baba der ki ulan elimizi ne işe atsak batıyor kardeşim, bizde de bir talihsizlik var der. Ya da mesela ailecek şey derler, vallahi el alem bizi kıskanıyor, bizi çekemiyorlar, bizim iyiliğimizi çekemiyorlar derler. Ve aile kültürü aslında iyi, bağımsız ve özerk bir çocuk yetiştirmeyi planladığını beyan ederken içerideki yaşantı ailenin bahtsızlığı, şanssızlığı, kıskanılması, dışlanması, başlarına hep kötü şeyler, bizim başımıza hep kötü şeyler gelirciliği kişiye şunu öğretir.
Bak senin ailen mutlu değil. Senin ailenin başına kötü şeyler gelir. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Ayrılma bu sürüden. Çünkü seninkiler zaten çok da mutlu değiller. Çok da bir iyi hayat yaşamadılar. Huzur, mutluluk, bahtiyarlık görmediler. Ne yapacaksın şimdi? Gidip de bahtiyar mı olacaksın ya? Senin ailen kan ağlarken senin boğazından o lokma keyifle geçecek mi diye bilinç dışı bir sistem çalışır. Ve ailen her ne kadar seni özgürleştirmek ve özerkleştirmek istediğini beyan ederken davranışlarıyla seni o evin, o kederin, o mutsuzluğun içerisinde öyle bir çeker ki sen artık şöyle bir parçayla hayatına devam edersin. Özgürleşmek için okullar okuyan, içten içe kendini sabote edip bir türlü tayin olamayan, bir türlü KPSS'den atanamayan, bir türlü de bir iş bulamayan bir insan olarak sabote edersin kendini. Çünkü arkadaşım sen iş bulursan para kazanacaksın. Sen iş bulursan belki başka yere taşınacaksın. Sen iş bulursan belki bir kız arkadaşın, bir erkek arkadaşın olacak. Ayrı bir yuva kuracaksın. Belki toruna torbaya sen karışacaksın ama ananı babanı, evini, bildiğin yeri terk edip gideceksin. Sen onları nasıl terk edeceksin ya? Der bilinç dışın ve sonra sen dersin ki beni bu işe de almadılar, şu işe de almadılar. Ulan bir sürü kursa gidiyorum. Bir tane ya, bir tane de iş bulamamış şerefsiz işte. Yeni hükümet böyle, eski hükümet şöyleydi. Ülkenin canını okudular zaten diye kendine bahaneler üretirsin. Bu bahaneler aslında bizim psikolojik savunmalarımızdır. Ve bunlar sana ne yapar biliyor musun? Bir, seni bulunduğun yerde tutmak için sıkıştırır. Çünkü başka yere gitme fırsatı bırakmaz. Ama sen bu sıkışıklığın içerisinde oh çeker oturursun, rahatlarsın. Çünkü bildiğin yerdesindir de aynı zamanda. Sağlıklı olmayan savunmalarla kendini sabote edersin ve hayatı suçlarsın, başkalarını suçlarsın. İşte sürekli senin başına talihsiz olaylar gelmiştir, sürekli felaket senaryoları yazarsın ve sürekli ertelersin. Mesela bu felaket senaryoları deyince bu da çok şey mesela. Bir işe başvuracağım da ne olacak? Asgari ücretle mi geçiniyor? Asgari bir ev kirası olmuş bilmem kaç lira diye. Sen öyle bir kötülük senaryoları yazarsın ki zaten senin başına iyi bir şey gelmeyecektir. İyi bir şey gelmeyecekse bir şey yapmanın ne anlamı vardır? O zaman hiçbir şey yapmayacaksan bulunduğun yeri korumak daha iyidir. Yani sen kaldın mı burada? Etraftan et şikayetini, hiçbir şey yapmamak için bul bahaneni. Ve sen böyle düşüncelere eğer sahipsen kendini sabote etme olasılığın daha da yükselir. Niye? Çünkü madem iyi bir şey olmayacak, o zaman bildiğim iyilik bilmediğim iyilikten 1000 kat daha iyi olacak. Çünkü burası bildiğim iyilik ama bana kötü gelse de iyilik. Neydi o? Bildiğim cehennem, bilmediğim cennetten iyidir hikayesine dönecek. O yüzden kendini sabote edersin. Ve ne olur arkadaşım? Sen böyle yeni girişimlerde bulundukça içindeki bu parçaların ne olduğunu, neden olduğunu fark edemediğin müddetçe şöyle bir sıkıntı yaşarsın. Mesela bir adım attın, iki adım attın, üçüncüde ayağın takıldı. Bir öğrendin, iki öğrendin, üçüncüde öğrenemedin, bir konuda zorlandın, sıkıntılandın. İşte bir başvuru yaptın, iki başvuru yaptın, üç başvuru yaptın, kabul edilmedin.
Bunların her biri senin için artık bir kanıt olmaya başlar ve sen şunu dersin. Denedim olmadı, deniyorum olmuyor. Demek ki benden olmuyor. Demek ki ben de böyle bir insanım. Ve ne olur? Bu inanç inançlarla pekişir, pekişir, pekişir ve sen artık kendi kendini sabote etmeye başlamış bir insan olursun. Size bir Amerikan hülyasından bahsetmiyorum. Hani şundan bahsetmiyorum. Sen her şeyi başarabilirsin çünkü senin içinde gücün ve sevgin de var falan gibi böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Çünkü insan her şeyi başarabilecek bir canlı değildir. İstediğiniz her şeye sahip olun. Bu her şeyi başarabileceğiniz anlamına gelmez. Başarmaya inancınızın olması da bazen imkanınız olmadıkça başarabileceğiniz anlamına gelmez. Ama bir gerçek var. Başaramayacağınıza inanıyorsanız karşınızda neyin olduğu önemli değil, siz başaramazsınız arkadaşlar. Çünkü eğer senin içinde başarmak inancı yoksa, başarısız olacağına dair bir inanç varsa sen gider gider kendine sürekli nasıl başarısız olduğunu kanıtlarsın. Başarmak için ama her imkana sahip de olsan bazen başaramadığın hikayeler yazabilirsin. Hayat o kadar da böyle lineer bir eğri şeklinde gitmiyor çünkü. Ama senin de başarabileceğin muhakkak bir şeyler vardır. Yani iç kafana koyduğun her şeyi yaparsın, en iyisi olursun, en süperi olursun. İşte sıfır yatırımla bilmem nereden bilmem nereye gelirsin falan videolarının birçoğu çok da farazi aslında. Ama sen bazı küçük hedefler, kendi hayatını bir adım öteye götürecek hedefler koyduğunda kendini engelleyici çeşitli mekanizmalar oluşturuyorsan burada bir sıkıntı var. Birinci ne dedim? Travmalarımızı iyileştirmekle meşgul olmak. İkincisi ailemizle kurduğumuz etkileşimi, onlar açken tok yatan ben olmayayım diye ayrılmaya yönelik kaygılarımızı yatıştırma çabamız bizim kendi kendimizi sabote etmemizde en önemli etkenlerden bir tanesi. Şimdi kendini sabote etme mekanizmasının tohumları eğer duygusal travmalardan, gelişimsel travmalardan beslendiyse ta çocukluğa dayanır. Niye biliyor musunuz? Her birimizin bize iyi bakacak birisine ihtiyacı var. İnsanoğlu tek başına yaşayan bir canlı değil. Bunu hep söylüyoruz. Ve çocuk birazcık böyle adım atmaya başladıktan sonra böyle annenin eteğinden, babanın eteğinden, evin düzeninden birazcık sapmaya başlar. Yapmaması gereken şeyleri yapar, gitmemesi gereken yerlere gider, kurcalamaması gereken şeyleri kurcalar. Bu aslında çok keyifli, güzel bir şeydir. Nedir? Dünyayı keşfetme çabasıdır. Ama arkasında sağlam duran, onu destekleyen bir ebeveyn görmek ister. Ama bazı ebeveynler o kadar mutsuzdur, depresiftir, sıkıntılıdır, işte zaten kötü inançları vardır kendileriyle ilgili ve onların da ayrılığa dayanma kapasiteleri çok düşüktür. O zaman ne olur biliyor musunuz? Bu çocuk böyle dünyayı keşfetmek için her gittiğinde dönüp ebeveynine bakar ve destekleyen bir ebeveynden ziyade ne görür biliyor musunuz? Yılgın bir ebeveyn, bıkkın bir ebeveyn, paniklemiş, aman ayrılma, aman sakın gitme ha diyen bir ebeveyn görür. Ve çocuğun içerisinde bir korku olur. Ben olmazsam annem babam ne yapacak? Ben olmazsam ne olur?
Benim onların yanında olmam lazım. Çünkü ben onların yanındayken mutlular, uzaklaşınca kötüler. Ben onların yanında ve uslu dururken annem babam iyi, sıkıntı çıkmıyor. Ama ben uzaklaşıp da böyle birazcık yaramazlık, birazcık keşif davranışı yapınca onlar bana çok kızıyorlar ve çok sıkıntılanıyorlar ya da benimle baş etmekte zorlanıyorlar. O zaman ne olur biliyor musunuz? Çocuğun bu içerisinde bulunan neşe, keyif, oyun, videonun başında bahsettiğim oyun enerjisi dedim ya size, hani kendi kendimizi şarj ettiğimiz yer. Çocukken de kendi kendimizi böyle şarj ediyoruz. O şarj yeri bastırılmaya başlar. Çocuk der ki gitmem bana çok pahalıya mal oluyor. Kalmak bana daha pahalıya mal oluyor ama onlara iyi geliyor. O yüzden kendini sabote etme davranışının tohumlarını çocuk içine eker. Der ki gitmektense kalmak şu an en yapabileceğim şey gibi görünüyor. Çünkü ebeveynlerimin bana ihtiyacı var. Çünkü ben gittiğimde onları arkamda destekçi olarak göremiyorum ve kendi başıma ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü ben gittiğimde onlar darmadağın oluyorlar ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu her adımı çocuğun gitmek için atılırken geriye dönmekle sonuçlanaraktan ne olur biliyor musunuz? Kendi kendini engeller çocuk. Der ki gitmemem daha hayırlısı, gitmemem daha iyisi. Gidersem ne olacak, zaten bizimkilerin bana ihtiyacı var diye. Sonra yetişkin hayatında artık böyle şeyler olmaya başlar değerli dostum. Yetişkin hayatında da gitmek sadece fiziksel olarak gitmek değildir. Bir pınardan bir sonraki pınara gitmek de bir fiziksel hareketliliktir, değişikliktir. Ben şimdi bu videoları çekmeden önceki pınar olarak bir pınar olarak vardım. Video çekmeyen ama seminer veren bir pınar. Ama bu video çekme işine gitmek bir sonraki hamle oldu. Ne oldu? Eğer ben burada bir video atıp da ya izlenilmedi ya beğenilmedi, 1000'de kaldı mesela. İlk videomuz kaç izlendi? 200 mü 300 mü ne izlendi? 200'de 300'de kaldı ya, demek ki beni kimse izlemiyor deyip kabuğuma geri dönseydim bugün belki birçoğunuzla tanışma fırsatımız, birçoğunuzla etkileşime geçme fırsatımız olmayacaktı. O zaman ne var burada? Bir sonraki aşamaya, bir sonraki kendime gitme bir sürü çaba gerektirdi arada. Defalarca hastalanmalar, defalarca trafikte sıkıntı yaşamalar, defalarca video çekmemek için bahane buluşlar, defalarca bu işi savsaklamaya çalışmalar gibi tonlarca self sabotajdan, kendini sabotajdan geçtiğimiz hikayede her birini fark edip üzerine gittikçe ne oldu? Bir video daha ekledik. Bir videomuz izlendi, birisi izlenmedi. Dedik ki hayat böyle zaten, bir iyi gider, bir kötü gider. Pat diye böyle yükselip gitmesini beklemeyelim ama biz şu hayatımıza düzenli bir iş oturalım diyerek başlayıp ilerledik. Bu bize başarı getirdi mi getirmedi mi tartışılır. Başarı herkese göre farklı bir şey. Ama ne oldu? Bir sürü self sabotajdan bir adım ötedeki kendimize gitme hamlesi oldu. Ve bu fiziksel gitmeleri de kolaylaştırdı, ruhsal gitmeleri de kolaylaştırdı. Çünkü sen eğer kendi kendini sabote edersen Kendi kendini ihmal etme becerin gelişir. Yani sen kendine iyi gelecek şeyler yapmaktan ziyade başkalarına iyi gelecek şeyler yaparsın. Kendini erteler, başkalarını önceliklendirirsin. Benim bu videoyu çekmem gerekiyordur. Koşar arkadaşımın videoyu çekmesine yardım ederim. Sonra iki arada bir derede bunu çekmeye çalışır. Sonra da videoyu çektikten sonra koştur koştur çektirdim ya, modum düşük çektim ya. İşte terli terli tipim mipim kötü çektim ya. İzlenmesi düşük olur, ne anlatacağımı bilemem, lafı karıştırırım. Sonra da derim ki video zaten izlenmedi. Ne oldu? Arkadaşıma koşturdum. Sonra geldim kendim bir şey yapmaya çalıştım ama benimki izlenmeyince derim ki beni zaten kimse izlemiyor. Ben bu işe başladım ama devamını getiremeyeceğim herhalde ya. Yok benlik değil derim. Aslında ben ne yaptım? Arkadaşımla ilgilenmekten o kadar kendimi ihmal ettim ki kendimin de izlenilmeyeceği bir noktaya getirdim kendimi. Yani benim düşmana ihtiyacım yok. Ben kendimin düşmanıyım olurum. O yüzden sen de lütfen bir bak. Her yıl başında kendine şöyle şöyle hedefler koyuyorsan ama yıl sonu baktığında o defterdeki hedeflerin hiçbirini gerçekleştirmiyorsan, yıllardır yapmayı hayal ettiğin şeyler vardıysa ama bir türlü bunları gerçekleştirmek için hamlede bulunmadıysan ya da yapıp da hemen pes ettiysen ya da hayatını kendi başına geçindirmeye dair bir iş, bir sorumluluk, maddi bir kaynağa sahip olmak, yani özerkleşmekle ilgili bir hamlen oluyor ama bu hamleden sonra da sürekli o hamleyi gerçekleştiremediğini görüyorsan, yani sen kendini ruhsal olarak şuradan şuraya ilerletmeye, yani birilerine bağımlı pozisyondan daha bağımsız ve özerk, seçilmiş kalabalık ve seçilmiş yalnızlık oluşturabileceğin pozisyona getirmeye çalışırken bir takım sıkıntılar yaratıyorsan kendini sabote ediyor olabilirsin. Şimdi neler yapabileceğin kısmını konuşacağız. Bak, kendinin bazı parçalarının farkında olmak zorundasın. Senin yaralı ve travmatik bir parçan var mı? Ama sen bunları ha diye fark edemezsin. Genelde biz o parçalarımızı bastırırız ve zaten bu bu şekilde sanırız. O yüzden bundan sonra çekeceğim iki videoya lütfen dikkat et. Bir tanesi travmalar ve travmaların aktarımı, bir tanesi de psikolojik savunmalarımız hakkında olacak. O yüzden o videoların sana yardımcı olmasını umuyorum. Eğer daha erken izlemek istersen katıldan da bunları izleyebilirsin. İkinci olarak da senin içinde bazı parçaların vardır dedik ya. Bu parçaların her birisi seni sürekli motive, seni sürekli iyi, seni sürekli harika yapmak için değil. Bazıları seni korumak için, bazıları senin işte bugüne kadar bildiğin doğruyu sürdürebilmen için var olan parçalar. Sen kendini sabote ettiğini şuradan anlarsın. Eğer sürekli başkalarından şikayet ediyorsan, bu başkaları hükümette olabilir, bu başkaları iş bulamamak ve başkalarının seni işe almaması, başkalarının işte torpille işe alması da olabilir. Zaten senin şanssızlığın, bahtsızlığın gibi senin dışındaki diğer etmenlerse bu şikayet etme davranışının sebebine bir bak bakalım.
Senin içinde kendi ayrışman, kendi farklılaşman ve kendi ilerlemenle ilgili hangi korkuların, hangi çaresizliklerin, hangi acziyetlerin barınıyor olabilir? Ya ben kendi yemeğimi nasıl yapacağım ki zaten farklı bir şehre gidersem? Aç kalırım, kokuşurum ben. Ya ne bileyim bir kız da beni nasıl sever ki ya da bir erkek de beni nasıl sever ki? Ben şimdi bir ilişkide nasıl olacağım ki? Gibi bir parça vardır muhakkak içinde eli ayağına dolaşan. Sen başkalarından kızlar bana bakmaz ya, erkekler bana bakmaz ya diyerek aslında zaten bana bakmamalarını istiyorum, bakarlarsa ben ne yapacağım diyen parçanı sakinleştiriyor olabilirsin. Bu yüzden ilişkilerden uzak durarak, bu yüzden işten uzak durarak kendini hem sabote ediyor hem de koruyor olursun arkadaşım. Self sabotenin amacı senin o duygularını yaşamanın engellenmesi ama aynı zamanda ilerlemenin de engellenmesidir. Ailenden gelen olumsuz inançların varsa, vay biz talihsiziz de bizi herkes kıskanıyor da bizi zaten kimse sevmez de gibi gibi şeyler varsa bu ailenden aktarılan olumsuz inançlar vardır sende. Talihsizliğe, bahtsızlığa ve ailenle bir arada kalırsan ancak güvenin öyle olacağına dair. Çünkü dış dünyada seni kurtlar kapacaktı. Onların kapmaması için. O yüzden bu inançların varsa lütfen bunları da fark et. Bu inançlar da seni çünkü Japon yapıştırıcısıyla ailene yapıştıran ve senin ilerlemeni engelleyen şeylerden bir tanesi. Bir diğeri de lütfen bir insan olarak acziyetini fark et. Sen böyle her şeyi her zaman her şekilde başarabilecek bir insan değilsindir. Sürekli bir başkalarına bakıp da işte Ahmet'in bu kadar metrekare evi var, bu kadar arazisi var, bu kadar arsası var, şu yaşında geldiği yere bak. Ulan benim bir tane işte bir taş üstünde taşım bile yok diyerekten kendini sürekli kıyasladığın bir iletişim ve etkileşimin içindeysen kendinle, kendinin zaten başını sürekli ezeceksin. Çünkü sen kendine kuleleri hedef koymuşsun. Senin elinde bu kadarcık malzeme var. Sen bununla tabii ki buna baktığında senin boynun tutulup ağrıyacak ve başını öne eğmek zorunda kalacaksın. Aynı şeyi lütfen kendi hayatın içinde yap. Ahmet'in olan Ahmet'in, senin olan senin. Kıyaslama yapmaktansa sen bu taşın üzerine bir sıva daha nasıl koyarım, bir taş daha nasıl koyarım diye düşünmelisin. Sen herkesle aynı imkanlarla yetişmedin. Sen herkesle aynı duygusal hikayeyle, aynı mizaçla yetişmedin. Kendinin biraz farkına var ve bir diğerlerinin sahip oldukları şeylerle ya da bir diğerlerinin sahip olduğu özelliklerle, maddiyatlarla kendini kıyaslamak yerine var olan senin önüne senin koyduğun taşları sen nasıl ayıklarsın? Birazcık bunlara bakmaya çalış. Videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendini sabote etmekten kurtulmanın en güzel yolu kendini niye sabote ettiğini, altında hangi duyguların olduğunu ve kendini sabote etmeye niye ihtiyaç duyduğunu fark etmekten geçiyor. Yani kendini sabote etmenin sonucu aslında kendi pozisyonunu koruyarak kendi güvenliğini sağlamaktır. O yüzden buna ihtiyaç duyarız. Sen de kendini neden buradan buraya ilerletmekle ilgili sıkıntı yaşadığını kendinde gözlemledikten sonra bunu kendine neden yaptığını oturup konuş ve sonrasında Bu hayal kırıklıkların, geçmişten öğrenmelerin, travmaların, bunları nasıl iyileştirebilirsin? Daha keyifli, daha enerji dolu, daha kendini şarj edebileceğin etkinliklerin sayısını nasıl arttırabilip kendi motivasyonuna nasıl yatırım yapabileceğinle ilgili yine kendinle bir konuşma yapabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmeden evvel lütfen kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Lütfen siz de kendinizi nasıl sabote ettiğinizle ilgili, kendinizin düşmanı nasıl olduğunuzla ilgili anılarınızı benimle paylaşın. Yine bana sormak istediğiniz sorular olursa elimden geldiğince bu videonun altında yanıtlıyor olacağım. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki hafta görüşürüz.